Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Chivalry Medieval Warfare'ın oynanış videosuyla karşınızdayız. Yanımda Bılbıl TV'den Sarp var. Sarp'cığım hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi. Kafa göz girişeceğiz kardeşim.
Düşüm, kardeşim, kardeşim.
Kardeşim. Kardeşim.
Evet.
Yardır abi.
Sarp'cığım yine seninle bir medieval olayına giriyoruz. Hadi bakalım.
Aynen, ben bağıracağım.
<laughs> Bu arada ben sınıfı değiştirdim.
Aynen.
Gerçi ben bu sınıfta çok fazla iyi değilim. Bakalım. <laughs> Evet şimdi.
Abi dur. Yapıştır.
Gel kardeşim buraya. Hop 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 hop. Hop taklaya geleceksin. Oo kafayı aldım abi.
Abi yardım.
Evet dur dur dur. Eleman var burada dur.
Abi bu evi beni alacak.
Taklaya geleceksin.
Oha.
Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin oğlum. Taklaya geleceksin. Evet lan bu sınıf da güzelmiş. Bayağı hızlı.
Abi bu adam beni alacak.
Alacaksın bunu. Dur dur dur.
Abi öldüm ya. Çok güçlü be.
Abi ne iş? Dur. Kaç level lan o?
Ne kadar hızlı vuruyor ya öyle.
Hop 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 hop.
O açmışım ben en güzel kılıcı. Abi.
Abi dur dur dur. Taklaya geldim ulan.
Abi. Ve Vanguard'da öyle bir kılıç açtım ki hani diyordun ya o en iyi kılıç.
Açtın mı sen? Hı hı.
Şey damage'i full.
Oo abi yapıştıralım. Hadi bakalım.
Ama hızı yavaş. Dur bir bakayım. Arkandayım. Bak bak gel kılıca bak.
Gel abi gel.
Bak abi.
Bakayım abi.
Ulan.
Vay yırmık.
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 Gel buraya abi.
Yırmık.
Gel buraya.
Yırmık. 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 Yırmık.
Yırmık.
Oğlum çekil lan dur. Kapat dur.
Yırmık. Yırmık.
<laughs> Abi dur.
Of. Kim bu ya?
Abi taklaya geleceksin oğlum. Yırmıkla alırım seni. Evet.
Yımırık.
<laughs> Abi kolu götürdü.
Yımırık. <laughs>
Kolu götürdü.
Evet, yeni harita bakalım.
Evet yeni haritada olaya gireceğiz. Şimdi ben bu sınıfta ilk defa oynuyorum Sarp biliyorsun. Genelde ben Knight seçerim.
Aynen. Ben de bu kılıç açıldı diye bir onu deneyeyim bakayım burada.
Ama senin kılıç bayağı kuvvetli ve şey değil mi?
Abi Agata'yız.
Uzun. Bayağı bir. Agateis tamam. Bakalım abi güzel farklı bir şeyler olsun bu sefer.
Of, en güzel, en sevdiğim harita be. Hadi akalım.
Aynen.
Akalım abi.
Abi taklaya gelecekler mi? Hadi bakalım.
Taklaya geldim. Hadi bakalım.
Şimdi sona kalan dona kalır abi.
Aynen. Yukarı gel abi.
Aynen geliyorum.
Beni gördün değil mi?
Aynen.
Gel abi, koru beni. Kalkanın lazım bana.
Aynen abi. Sıkıntı yok.
Gel. Gel bak, taklitçiler burada. Ne yapıyorsunuz lan siz burada?
Evet abi kafayı alacağız kafayı.
Ha, mevzu mu var?
Bak birisi Noel Baba şapkasıyla olaya girmiş. Oğlum taklaya geleceksiniz.
Oo abi baltayla aldım.
Aynen. Hop taklaya geleceksin oğlum. Oğlum bana vurmayın lan. <laughs> Evet hadi bakalım.
Evet, ben bu sınıfı da sevdiğimi söyleyebilirim. Hop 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 hop. Sarp sen mi kapışıyorsun abi?
Aynen.
Hop taklaya geleceksin. Of abi kol gitti.
Abi dur.
<laughs> Ulan son anda aldı eleman ya.
Astır be, öldüm lan. Nasıl öldüm ya ben?
Ne iş abi?
Nuplaşmışım ha.
Throne Room boş ver ya.
Abi. Ne, öldün mü?
Abi taklaya geldim. Hadi bakalım.
Ben niye doğmadım? Ha, doğdum.
Bu arada Team Deathmatch'a geçmiş ya.
Aynen, daha güzel abi. Hemen doğ öldür.
Aynen.
Abi geliyorum.
Aynen.
Yukarıdan mı gittin?
Aynen aynen. Yukarıdayım yukarıdayım. Gel abi gel gel gel.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Bekle abi bekle.
Ulan hareket çekme lan orada arkadaşıma.
Dur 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 dur.
Taklaya geldi abi. Kafayı aldım.
Abi. Abi dur. Ben uzaktan atılmam var ya. Ha, aldınız lan.
Hop lan oğlum vurmayın oğlum ya bak.
Abi dur. Uf.
Hop ne iş lan? Oğlum taklaya geldim. <laughs> Evet.
Of. Of.
Herif aldı abi bize.
Oha.
Geliyorum Sarp.
4 kişi geldi. 4 kişi. Ulan Fatma Gül'ün suçu ne, yemine Bülbül TV'nin suçu ne oldu ya?
Aynen şuraya baksana ya. <laughs> Aynen ya.
Abi yukarıdan geliyor.
Abi yapıştıralım hadi bakalım.
Abi alamayız yalnız. Bir tane adam girmiş onlara. Dur, level'ı kaç biliyor musun?
Ya bırak abi hepsini alırız.
Bak bak.
Dur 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 dur.
O öndekine bak. Öküz gibi.
Of of of. Of lan dur.
Şuna bak.
Abi.
<laughs> Abi taklaya geldi.
<laughs> Anında aldılar yemin ediyorum.
Abi yamyam gibi geliyor bunlar. Değil mi?
Abi biz de bir olalım ya.
Ya gelmiyorlar abi.
Bizim elemanlar böyle burada koftiden geziyorlar abi. Dur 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 dur. Dur şeyin kafaya vuracağım dur. Gel oğlum gel.
Geliyorum abi yanına. Noel babalıyı, Noel kafa.
Hop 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 hop. Oğlum birbirinize vurmayın lan. Hop o 7 7 7 hadi.
Uf.
Sarp kurtarıcımsın kardeşim. Alacaksın burayı.
Abi.
Evet kafayı aldım.
Abi benim kafa gitti orada.
Yapma be. Yok abi ben adamın kafayı aldım.
Ha, benim de kafa gitti.
Sana şu eleman vurdu.
Aynen. Benim kafayı aldı. Abi bekle beni. Abi dur, sakın ölme.
Alacaksın burayı. Alacaksın burayı. Alacaksın oğlum. Evet dur lan dur çekilin çekilin çekilin. Bak o eleman aldı seni ha.
Bu mu?
Aynen.
Yok yok, tamam, vurmayacağım. İki tane vurdum zaten, canı kalmamıştı onun.
Aynen.
<laughs> Abi.
<laughs> Dur dur dur. Olacaksın burayı.
<laughs> Al bunu.
<laughs>
Al bunu.
Taklaya geleceksin oğlum.
Al bunu.
Evet.
Gel abi.
Taklacı seni.
<laughs> Abi.
Yok lan bu almamış seni.
Yok abi, o almadı ya.
<laughs> İsminden gördü. Herif kim buraya gitti yemin ediyorum.
<laughs>
Dur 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 dur.
Team Killing Fagot. Abi dur.
Oo oğlum level'ı yüksek eleman dur.
Abi.
Tamam geldim geldim gel. O, abi.
Oha arkada.
<laughs> Herif gelişine indirdi yemin ediyorum var ya.
Oha. Oha. İlk bir kılıç vurdu, sonra bir daha vurdu. Nasıl oluyor?
Ya bunların level'ı yüksek. Senden benden daha fazla özelliği var ya.
Ya abi bunlar level'ı geç. Hile yapıyor bunlar. O kadar hızlı vuramaz.
Of.
Abi doğdum, aşağıdasın, gördüm seni, geleceğim. Abi arkandayım.
Aynen aynen.
Abi çekil. Çekil. Hop. Abi öleceğim.
Of dur lan dur. Taklaya geleceksin.
Abi şunları alacağım.
Aldım abi, aldım aldım aldım.
Uf.
Oğlum ben çok fena yoruldum, dur. <clears throat> Enerji bitti.
Ya.
Enerji bitti oğlum.
Ya melon mal seni var ya bitireceğim.
Kız şuraya.
No.
Kız şuraya oğlum der lan der, hemen gelme oğlum, bekle. Bir dakika. Sarp al abi onu. Evet çok güzel.
Abi gel şunu alalım.
Harikasın. Yalnız enerjimi fullüyorum. Bir saniye.
Abi bu herif çok iyi oynuyor ya.
Abi adamın level'ı yüksek diyorum sana. Oğlum şşt.
Of of of.
Of kafaya yedi.
Abi gel, şu herif çok güçlü ya.
Kafaya ok yedi abi, dur. Dur lan dur taklacı. Of abi yedik.
Abi bu ne kadar hızlı vuruyor. Oha be. Ya oynamayacağım ha.
<laughs> Niye, ne oldu?
Abi çok ya, o kadar hızlı vuramaz ya. Ne ayak. Bak King'le kapışmıyor o siyah kostümüyle. Dur. Abi kurtaracağım seni, kurtaracağım.
Of lan dur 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 dur. Of, abi kaç kişi kaldı ya?
Lan oğlum. Öyle ya onlar. Of. Benim kafa uçtu be.
<laughs> Dur dur geliyorum.
Ulan kelleme.
Sarp'cığım bak şimdi alalım.
Ben de geliyorum. Abi hadi.
Oğlum bak oturun otar. Oturun otar. Abi of kol gitti. Ya abi bunlar nasıl tek atıyorlar bize ya?
Uf. Uf, ikisini de aldım.
İyi yaptın kardeşim. Bunlar nasıl abi tek atıyorlar bize ya?
Abi.
Ben onu anlamadım şimdi.
Abi kelle koparıyor. Gel yanıma.
Kelle koparmıyor abi. Tek koldan indiriyor ya.
Vallahi.
Aynen. O geliyor geliyor. Gel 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 gel.
Geliyor. Abi. Bak.
Önceden savurmayacaktın. Önceden savurmayacaktın. Dur.
Abi çekil.
Yapıştır. Of abi yedik. Ya abi ben Knight'ı alacağım. Kimse kusura bakmasın. Knight gel abi buraya. <laughs>
Abi iki adamı da öldürdüm ve hem de ne biçim öldürdüm ha.
Abi Knight'ı alacağım. Dur bakayım. İşte bu. Gelin oğlum buraya. Hepinizi deşeceğim. Hepinizi deşeceğim oğlum.
Abi gördüm seni.
Psikopatı.
Abi bak ben abi balta atıyorum senin için.
Aynen.
Bak al bunu.
Yapıştır kardeşim.
Ulan ne güçsüz adamım.
<laughs> O geliyor geliyor.
Oha abi senin kafana attım.
Aynen. Gel oğlum öyle Noel şapkasıyla bize hareket çekme.
Abi. Abi çekil. Tek atacağım. Tek atacağım. Vurdum.
Oğlum öyle hareket çekme bak burada.
Abi dur, canım çok az, bana vurma.
Aynen. Yok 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 vurmayacağım. Dur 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 dur.
Abi şunu al.
Aynen alacağım kardeşim.
Abi dur.
Alacağım.
Olacak ulan takla.
<laughs> Abi 3 kişi aldı adam.
Aynen ya.
Abi nasıl öldük be? Ulan ne komik öldük ha.
Dur dur dur. Sarp'cığım intikamımızı alacağım kardeşim.
Öyle abi bekle, ben de geleceğim. Beni bekle. Abi beni bekle cidden. Ben siz gitme. Dur.
Yapıştır. İşte aldı kardeşim intikamımızı.
Yok mu? Ay helal abi.
Oğlum, havadan ne sallıyorsun lan? Oo alacağım, dur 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 dur. Abi dur.
Abi geldim, dayan. Lütfen dayan. Oğlum siz kime vuruyorsunuz ha? Ulan öldüm ya.
Alacağım burayı. Abi taklaya geldim.
Abi bir dakika, ne kadar hızlı vurdu ya bu. Oğlum sen kimsin lan? Ha senin şeklin kime? Ha oğlum?
<laughs>
Ha? Ha ne oldu, öldün mü?
Yapıştır. Yapıştır abi.
Takliye mi geldin?
Çok deli bir maç gidiyor yalnız.
Abi yardım.
Karşı taraf biraz güçlü ama. Dur dur dur, arkamda eleman var.
Oo.
Alacaksınız burayı.
Abi.
Al bunu.
Kellem gitti abi.
Evet dur. Oğlum ikiye tek yapmayın lan. Adam olun, delikanlı olun.
Bu benimkinin damage'i çok yüksek.
Of taklaya geldim.
Abi dur. Abi yukarıdakine gel abi, çabuk gel yardım.
Dur, geliyorum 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 kardeşim dur. Alacaksın bunu.
Al bunu.
Oğlum. Ya bizim eleman aldı beni ya. Dur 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 geliyorum. Alacaksın burayı.
Al bunu.
Çekilin oğlum, çekilin çekilin.
Abi al şunu. Al bunu.
<laughs> Ne oluyor lan?
<laughs> Abi bana vurma dur.
<laughs> Taklacılara bak ya.
Canım çok az. Aha, abi beni koru, benim canım az.
Aynen. Alacaksın burayı.
Oha. Kellem gitti la.
Of.
Abi ben benim asıl kılıca geçiyorum.
Neyse son an lan ikiye tek geldi ya.
Abi damage'i çok yüksek ama speed'i çok düşük. O yüzden ben eski kılıcıma geçiyorum. Çok yavaş sallıyor yani.
Tamam abi.
Adamlar hızlı sallıyor ya.
Ya ölümcül vurduğu zaman hani ağır kılıçlar gerçekten Knight'ta da öyle. Çok yavaş yani. Geliyorum.
Oha be.
Sarp geliyorum. Oha! Yuh oğlum teker teker gelin.
<laughs>
Oğlum ne oluyor lan? Abi etrafıma savuruyorum. Yemin ediyorum dur lan dur. Şuraya bak. Of kafa gitti abi.
Abi geliyorum.
<laughs> Abi kim gelirse saldırıyorum yani. Dur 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 dur. Of taklaya geldi.
Ulan ben de öldüm ya. E biz 3 kişiyiz, karşıda 6 kişi, ayıp be.
Aynen. Abi bunu da aldım. Çok güzel. Harika. <laughs> Taklaya geleceksiniz oğlum. Taklaya geleceksiniz. Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin dedim sana. Oğlum vurmayın bana. Bana vurmayın lan, dur. Abi son anda be. Harbiden ya ne iş?
Aa, tamam tamam. King bize geldi. Güzel.
Harbiden ne iş abi? Bizim sayımız çok az.
Of aldım be. Neredesin? Şu sen misin? Koru beni abi.
Aynen. Aynen geliyorum kardeşim, hadi yardım.
Şu siyahlıyı al. Abi bana çok çok az canım var.
Tamam tamam, vur abi, vur vur vur.
Al bunu.
Bırak abi bırak, çekil.
Ulan.
Ulan.
Öldüm be.
Olacaksın burayı. Olacaksın burayı. Lan çekil oğlum çekil. <laughs> Evet.
Ulan verin bana balyozumu da kafanızı uçurayım, durun.
Şimdi gel oğlum Noel Baba. Noel Baba.
Ben asıl kılıcıma geçiyorum. Sonra da balyoz alacağım. Hepsinin kafasını uçuracağım, tamam mı abi? Bak abi hepsinin kafasını uçuracağım.
Taklaya geleceksin oğlum.
Abi çekil.
Gel abi gel gel gel.
Gel ulan buraya. Oğlum senin şeklin kime lan?
Ne oldu?
He?
Çekil.
Yedin mi?
<laughs>
Yapıştır.
Alacaksın burayı. Alacaksın burayı.
Abi.
Of lan son anda be. Ben herifi aldım, herif de beni aldı, kol gitti. Sarp'cığım geliyorum kardeşim.
Abi dayanamam.
Bekle beni. Bekle beni abi. Oğlum gözümü takla bürüdü.
Ok yedim ya.
Biliyorum.
Abi balyoza geçiyorum, uçuracağım kafalarına.
Aynen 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 aynen.
16 kez ölmüşüm be.
Ulan ne iş? Oğlum bir dakika lan.
Gel abi ortadan gel.
Abi. Ya öküz gibi saldırıyor abi ya.
Seni bekleyeceğim ben. Kaç saniye var doğmana?
Bir saniye çıktım. Hadi bakalım.
Gel abi buyum gel.
Aynen aynen. Gördüm.
Balyozluyum. Oha.
<laughs> Yapıştır balyozu yapıştır. Hele ne oldu? İkiye tek yapıyordunuz ha? Gel buraya.
Abi dur vuracağım.
Arkasından dolanayım dur.
Al lan.
Al oğlum bunu. Al bunu. Hop bir dakika dur. Yapıştır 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 yapıştır.
Of. Adam zeki. Lan kim vurdu arkadan? Ya.
Oğlum arkada var. Hop tak.
Ya ulan bunlar ne yapıyor ya?
Of. Lan oğlum ya. Oğlum kaç kişiyiz biz? Herifler oğlum bizim iki katımız ya.
6. <laughs> Aynen ya. Ayıp be.
Geride bekleyelim. Geride. Onlar gelsin. Sparta taktiği yapalım. Dar bir geçitte bekleyelim. Sarp.
Aynen değil mi?
Aynen aynen.
This is Sparta.
Bak şurada bekleyelim. <laughs> Aynen. <laughs> Aynen aynen.
Aldım.
Abi onları biz... Dur lan okçu var.
Şu okçuyu indir.
Lan. Neyse bir şey diyeceğim. <laughs>
Oha. Abi King hani demin proydun.
Dur dur dur.
Ne oldu?
Olacağım hepinizi.
Abi beni de aldın.
Olacağım.
Abi kasap gibi girdin yemin ederim.
Olacağım oğlum. Taklaya geleceksin.
Oğlum ikiye tek yapmayın lan. Dur dur. Of kafa gitti. Yırmık. Abi taklaya geldik.
Abi. 19 kez ölmüşüm.
Sarp abi. Ya gözünü seveyim Sarp. Yani adamlar bizim iki katımız ama yine de iyi mücadele ettik ya.
Aynen abi, sen bir yerde öyle bir kasap gibi girdin ki hem beni aldın hem adamları.
Ya abi şimdi kılıç uzun, tamam mı? İki tane eleman var, yapıştırınca hepsini kesiyor.
<laughs> Değil mi?
Ne yapalım Sarp'cığım, dilersen noktalayalım bu videomuzu.
Aynen abi. Aha, aynen.
Evet, güzel bir oynanış oldu arkadaşlar.
Evet.
Chivalry'yi özlemiştiniz biliyoruz. Biz de özlemiştik. Ve olayımıza devam edeceğiz.
Kesinlikle abi.
Ara ara oynanış videoları gelecek.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin.